Hepinize selam dostlar. Bugün Grass'ın airdrop'undan bahsedeceğim sizlere. Ee, Grass, Grass'ı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Çok uzun süredir e, airdroplar listemizde duruyor. Çok uzun süredir bu airdrop'u kasıyoruz. Aslında pek bir e, şeyi de yok. Hmm, Zulmü de yok. Fazla bir esprisi de yok. Tarayıcınızda bir eklenti olarak çalışıyor. Şöyle gösterebilirim sizlere. Tarayıcınızda siz interneti, Google'ı, işte hangi tarayıcıyı kullanıyorsanız onu ne kadar kullanıyorsunuz ona göre bir puan veriyor sizlere. Buna da Grass puan diyorlar. İşte bu e, yolun sonunda Grass token'e dönüşecek. Hatta Binance listelenmesi falan da bekleniyor. Binance bunun hakkında birkaç tane, bunun hakkında bilmiyorum kesin olarak ama e, Grass'ı anımsatacak birkaç tane şeyde bulundu. E, tweet attı. Umarım Binance'e gelecektir diye düşünüyoruz. Çünkü çok uzun süredir bekliyoruz bunu. Neyse, e, tarayıcınızda bir eklenti olarak çalışıyor. Siz ne kadar internetinizi kullanırsanız o kadar çok Grass puan kazıyorsunuz. Örnek atıyorum, ben sayfayı açtığımda dokuz bin dokuz yüz doksan tane vardı. on bin kırk altı olmuş. Şöyle sayfayı yenilediğimde gösterebilirim hatta size. Gördüğünüz gibi on bin olmuş. Ee, şu ana kadar toplam altı bölümden oluştu. Epoch bir burada yazmıyor ama altı bölümden oluştu. Ben ilkinde yoktum. Daha sonra Epoch üçten beri yavaş yavaş biraz biraz kastım. Ee, şu an yarın saat on ikideydi sanırım. Yani ayın on üçünde öğlen on iki gibi e, yedinci Epoch'a geçecekler ve bu Epoch son Epoch, yani son bölüm olacak. yedinci. Ya bir ay sürecek. Yani e, Temmuz, Ağustos ayının on ikisinde yine bitecek, on üçünde ya da. E, daha sonrasında işte listelenme haberleri gelir diye düşünüyorum. Listelenme, sonra claim etme gibi. Eğer siz de son bir ay kasmak isterseniz, şansınızı denemek isterseniz belki bir kazanç sağlarım diye. Çünkü hiçbir esprisi yok. Sadece arkada çalışıyor. Ne kadar bilgisayarı kullanıyorsanız o kadar çok kazanıyorsunuz. Eğer siz de denemek isterseniz aşağıya linkini bırakacağım. Girip deneyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar.